Herkese selam arkadaşlar. Sizler gerçekten okumadınız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz artık 11, yani biz artık bölüm 11'e başladık. Hani bölüm 11'i yani 11. bölüme başladık. Ama bu bölüm ne yazık ki final olacak arkadaşlar. Yani bu bölüm final. Neyse arkadaşlar artık hemen videomuzu geçelim. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı da like atmayı unutmayın. Ve artık hemen videomuza geçelim. Aslında şehre ne yaptıracağımı çok iyi biliyorum. Aslında şehre sur yaptıracağım ama bu biraz zor olacak. Ama işte arayacağım, bekleyin. Hadi inşaat yapın.
Ne oldu Fakir Bey? Bir şey mi oldu yoksa?
Evet, şey yaptıracaktın da surp. Surp yaptıracaktın.
Tamam Fakir Bey. Onu ama biraz zor yapalım ama çok yorulacağım ama olsun, kendi idare eder ya Fakir Bey.
Olsun olsun. Yine de yapabildiğin kadar yap.
Tamam Fakir Bey, görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Neyse. Ben artık eve gideyim. Of ya, dün neler neler yaşandım böyle. Dün orada bir tane gizemli iksir diye bir tane bir şey buldum. O ya kişi söyleymiş. Neyse hadi o konu gitti artık. Hadi şurada bekleyeyim. Neyse ben şurada biraz oturayım. Ha? Kim arıyor? Ne oldu işte? Bir şey mi oldu?
Evet Fakir Bey. Sadece bir tanesi yapabildim. Bir tanesi de çok zor geldi. Çünkü ben ancak sadece iki tane koruma bulabildim Fakir Bey. Lütfen kızmayın ama.
Tamam tamam kızmayacağım, merak etme. Sorun yok.
Ciddi misiniz Fakir Bey? Yok. Normalde kızardınız diye düşünüyorum ben ama.
Yok kızar mıyım? Yok kızmam ya.
Tamam Fakir Bey, çok sağ olun, teşekkür ederim ama bir tane yapabildim ya. Bak tam şurada. Görüyor musunuz?
Evet orada iki tane koruma var. Gerçekten de doğru söylüyormuşsun.
Evet Fakir Bey, aynen öyle. Sadece bir tane yapabildim. Bir tanesi yapmak çok yorultucuydu ya. Beni çok yordu Fakir Bey. Lütfen artık evime gidebilir miyim?
Tamam gidebilirsin koruma. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Allah Allah ya. Niye bir tane yaptırdı ki? Normalde 4 tane yaptır demiştim ama yapmamış. Garip. Sadece şuradaki ne yapmış? Bir su hayata gireceğim mi? Bir gideyim bakalım. Koruma. Ne yapıyorsun burada? Nöbet tutacaksın tamam mı? O diyor yukarıda.
Tamam Fakir Bey.
Tamam Fakir Bey, biz hemen tutacağız nöbetimizi, merak etmeyin Fakir Bey.
Tamam. Diğer korumayı da söylerim tamam mı?
Tamam Fakir Bey, ben de sizin tam önünüzden geliyorum.
Ne oldu koruma atmış. Ne oldu koruma, neydi bu? Fakir.
Bilmem vallahi ya.
Çünkü biz de korumayız ya ondan.
Evet.
Siz ikiniz artık burada nöbet tutacaksınız. Çok iyi nöbet tutun, tamam mı ikiniz?
Tamam Fakir Bey, ben tutarım, merak etmeyin. Ben çok iyi nöbet tutacağım Fakir Bey. Size söz veriyorum.
Ben aynı şekilde düşünüyorum Fakir Bey. Ben de tutacağım. Söz veriyorum.
Tamam.
Tamam. Neyse ben şimdi gidiyorum. Garip ya. Niye bir tane yaptı onu anlamadım. Artık evime gitsem iyi olur. Artık evime gideyim. Ben de şurada biraz yemek yiyeyim ya. Aa, karnım çok acıkmış. Biraz yemek yiyeyim. Nam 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 nam. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Neyse arkadaşlar, artık bu bölüm ne yazık ki ne olacak. Artık videosunun sonuna geldik. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.